Açıklama Siirt Valisi Mustafa Tutulmaz'dan geldi. Tutulmaz, Kurtalan ilçesindeki olaylarda Yusuf Çelik ve Muhti Erdoğan arasındaki iki kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Olaylarda yaralanan 10 kişi tedavi altına alındı. Muş'un Varto ilçesinde de Hakan Buksur kafasına gaz kapsülü isabet etmesi nedeniyle hayatını kaybetmişti. Haber ajanslarından ölü sayısı konusunda farklı bilgiler geliyor. Teyit edilmemiş bilgilere göre özellikle Diyarbakır'da karşıt gruplar arasında çıkan çatışmanın bilançosu ağır. Doğan Haber Ajansı ilk belirlemelere göre Diyarbakır'da 8 kişinin hayatını kaybettiğini duyurdu. Batman'da 1 ve Mardin'de 1 kişinin hayatını kaybettiği bilgisi henüz teyit edilmedi. Diyarbakır'da sabah 7'ye kadar sokağa çıkma yasağı ilan edildi. İlk ve orta dereceli okullarda tatil. Sadece Diyarbakır değil, Siirt, Van, Mardin ve Batman'da da bazı ilçelerde ikinci bir duyuruya kadar sokağa çıkılmayacak.